Merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl Mercedes logosu yapabileceğinizi gösteriyorum. Ee, ilk önce bunu bu e, çembere koyun buraya. Bu şekilde. Böyle biraz yamuk durabilir. Hatta şuraya koyalım. Buraya koyalım. Şöyle, evet, burası daha iyi. Ya da yan daha iyidir. Şimdi bunu ayarladık. Ee, şimdi şöyle bunu alalım. Bunu artı şeklinde koyalım. Şöyle değil, böyle. Bunu böyle bir şekilde koyalım. Bunu da yeşil yapalım ki daha belirgin gözüksün. Ondan sonra bunu içinde ortalamaya çalışalım. Böyle. Daha yüz seksen, pardon, yüz seksen, tamam oldu. Şimdi bunu biraz böyle çekelim. Birazcık şöyle. Yok, birazcık ayarlamaya çalışın. Çok en önemli yere oldu. Şimdi bunu üçgenimizi alalım. Bence bu kodda yapın. Bu kod daha güzel. Kodda yaparsınız. Bence gayet de güzel olur. Tamamen kendi yaptığım bir şey bu. Ayarlama. Uğraşa uğraşa en sonunda bulduk. Eğer siz de böyle uğraşırsanız siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yanlış yaptık. Bekleyin. Şimdi ben bunu bir ayar yapacağım. iki yüz üç.
Üç, üç. Dik hali nasıldır bunun? sıfır yok. iki yetmiş yok. Dik hali yüz seksendir. Alt hali iki yetmiş. Alta bakan hali sıfır. O zaman üç yüz üç yazarsak böyle olur. Ee, altmış elli yedi yapalım. Pardon. elli yedi. Burada bir matematik hesabı falan gerekiyor. Şimdi logomuz böyle oturdu yerine. Şimdi e, yeşil şeyleri silelim. Hatta silmeyelim, bir tek bunu silelim. Bunu siyah çekelim. Alalım böyle dik bir şekilde. iki yetmiş. Bunu tam siyah alamamışız. Bunu böyle yapalım. Hatta biraz büyütelim ki daha büyük. Birazcık büyütelim. Oldu. Daha detaylı bir şekilde yapacağımız için. Böyle değil. Bu böyle. İp incecik yaptık. Şimdi sıra buralarda. Yanlış yaptık, pardon. Ee, bunu böyle ucuna koyduk. Şimdi de bunu alalım. Aynı şekilde böyle ucuna koyduk. Şimdi sıra geldi. Ee, sıra geldi gölgelendirmelere. Alalım bunu, birazcık küçültelim. Şimdi alın şu. Alın bu gölgelendirmeyi. Bunu siyah çekin. Belli olması için şu anda şeydeyim. Siyah çekin. Böyle yapın.
Baklığını da birazcık düşürün. Sen şöyle yap. Şimdi bunu kopyalayıp buralara da uygulayın. O kısımlarını uygulayın. Daha iyi sonuç elde edersiniz. Şimdi yaptık. Sıra geldi. Ee, üçgen şu şekildeki gölgelendirme. Bunu beyaza çekeyim. Bunu beyaza çekeyim belli olması için. Ondan sonra siyah yapın. Siyah yapın. Ondan sonra bunu kopyalayıp buraya da koyabilirsiniz. Siyah. Mercedes logomuz bitti. Bu kadardı. Şimdi bunu ayarlama vakti. Evet, iyi günler. Gayet basit bir yapım. Kopyala. Çok basit bir logo yapımı. Hoşça kal, iyi günler dilerim. Mercedes logomuz bitmiştir. Artık güzelce arabanızı kullanabilirsiniz.